Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle hava elementi burçlarının 2022'de neler bekliyor? 2022 onları neler vaat ediyor? Bunun açılımını gerçekleştireceğiz. Umarım güzel bir açılım olur. Umarım hepinizi beklentilerinizin ötesinde bir yıl bekliyordur. Dilerim çok mutlu olursunuz. Ben de dilim döndüğünce anlatmaya, yol göstermeye gayret göstereceğim. Dilerim beğenirsiniz. Ben hepinizi çok seviyorum. Lütfen siz de kendinize değer verin, olur mu? Ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın. Ne kadar özel olduğunuzu unutmayın. Her can gibi. Şimdi bakalım. Hava grubu burçları terazi, kova, ikizler. İçinde bulundukları ruh hali ne? Kendinizden kaçıp mutluluğu görmüyorsunuz, görmezden geliyorsunuz. Hala hayatınızdaki o kirli insanları, kirli düşünceleri, geçmişte yaşadığınız o kötü olayların üzerinde oturuyorsunuz. Özgürleşmek isteseniz de gözlerinizi kapattığınız, olanı biteni görmediğiniz, çevrenizdeki güzellikleri görmediğiniz için bir türlü özgürleşemiyorsunuz diyor kart. Bu ruh halinden çıkmanız gerekiyor. Çıkacak mısınız bakalım? 2022'de neler mümkün? Terazi, kova ve ikizler için 2022'de neler mümkün? Evet, çıkacaksınız ama kararlı adımlar atmanız gerekiyor. Kararlı adım attığınız takdirde ilerleyen dönemlerde sizi gerçek bir mutluluk bekliyor. Başarı bekliyor. Başarıya ulaşacağınız bir dönem bekliyor.
Duygularınızın çok yükseleceği bir döneme doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Ben bu dönemin balık dönemi olduğunu hissettim. Nedense öyle geldi. O dönemde duygularınız tavan yapacak. O kadar çok kendi içinize dönmüşsünüz ki, o kadar çok mutluluğu görmek istemiyorsunuz ki çevrenizdeki arkadaşlarınızın sizi sevdiğini bile düşünmüyorsunuz. Halbuki bu çok yanlış, bunu anlayacaksınız. Dengeye geleceksiniz arkadaşlar. Özgür ruh, güneşin ruhu. Hayatınızda çok güzel değişimler söz konusu olacak. Özellikle de Mayıs ayıyla birlikte aşk konularında özgürleşeceksiniz. Duygular konusunda özgürleşeceksiniz. Kendinizi daha net ifade edebileceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Peki bakalım iş konularına, para konularına. Terazi, kova ve ikizler finansal anlamda ne durumdalar? Onları 2022'de neler bekliyor, neler mümkün? İş konularında çok aldanmışsınız. Aslına bakarsanız bu aldanma egonuz yüzünden olmuş. Bir şekilde yaptığınız bir işte o kadar yükselmişsiniz ki çevrenizde arkanızdan iş çeviren insanları görememişsiniz. Bu yüzden de kayıplar yaşamışsınız, engellere takılmışsınız. Ama bu engeller geçiyor. Üçüncü ayla birlikte verimlilik ve yeni başlangıçlar, yeni bir şeylere doğru gideceksiniz. İş değişikliği olabilir, şehir değişikliği olabilir.
Kendi işinizi kurabilirsiniz. Ama verimlilik sağlayacak, sizi yükseltebilecek bir pozisyon, bir iş olacak. Parasal anlamda da güçleneceksiniz. Bu kayıplar zaten yeteri kadar sizi, motivasyonunuzu düşürmüş. Yeteri kadar sizi krize sokmuş. Kayıplarınızı kontrol altında tutmaya çalışmışsınız ve bunu başarıyorsunuz da. Verimlilikle beraber kendi gücünüzü de göreceksiniz. Kendi yapabilitenizi de göreceksiniz. Burada önemli olan şey sizin ne kadar güçlü durduğunuz, ne kadar kontrol altına alabildiğiniz konuları. Ocak ayında size bir iş teklifi de gelebilir. Cesaretinizi yitirmeyin arkadaşlar. Çocukları olanlar çocuklarıyla ilgili bir takım yeniliklere gidebilirler. İş konularında değişikliklere gidebilirler. Gelirlerini arttırmak isteyebilirler. Bunu yapacaklar. Çocuğu olmayan arkadaşlarım için ise bu yorumu ben biraz daha farklı yapacağım. Çocukça, safça bir şekilde kimseye inanmasınlar. Aldanmaları, yaşamaları mümkün. Kontrol altına almaya çalışsınlar. Çünkü yine bir aldanma dönemine doğru gidecekler gibi duruyor. Yapılan bu yeni iş, yapılan bu yeni girişim verimlilikle beraber hayatınıza bütün güzellikleri de getirecek. Bu güzellikler kendinize olan güveniniz, kendinize verdiğiniz değer, dik duruşunuz, parasal anlamdaki güçlenişiniz ve özgürleşeceğiniz bir dönem. Bu özgürlük size her şeyi getirecek arkadaşlar. Sadece rehavete kapılmayın. Peki aşk konuları. 2022 aşk konusunda neler vaat ediyor?
2022 Terazi, Kova ve İkizler için neler vaat ediyor? 2022'de Terazi, Kova ve İkizleri neler bekliyor? Neler mümkün? Sosyal medyadan birileriyle tanışabilirsiniz. Eski sevgilinizle mesajlaşabilirsiniz. Yeniden bir barışma söz konusu olabilir. İlişkinizde çok daha iyi gidecek bir döneme doğru evriliyorsunuz. Kutlamalar yapacağınız bir döneme doğru evriliyorsunuz. Özellikle Eylül ayıyla birlikte de yükselişe geçeceğinizi söylüyor kartlar. Devam edelim bakalım. Eski sevgili geliyor arkadaşlar. Yıkılan yeniden yapılandırılmaya çalışılacak. Mesajla size ulaşmaya çalışabilir. Ne kadar mutsuz, ne kadar üzgün olduğunu söyleyebilir. Peki siz ne yapmalısınız? 2022 Terazi, Kova, İkizler için güzel bir aşk vaat ediyor mu? Sanki Nisan ayında böyle sizi koruyacak bir insan, sizi anlayacak bir insan karşınıza gelecek. Yeteri kadar ikilemlerde kalmışsınız, yeteri kadar terk edilmişsiniz, yeteri kadar yalnız bırakılmışsınız. Sizin şefkatinizi, sizin sabrınızı anlayacak birisi olması lazım. Bu insan da Nisan ayında size gelecek. Nisan ayında karşınıza çıkabilir, ateş elementi birisi olabilir, ortak arkadaşlar vasıtasıyla da tanışabilirsiniz. Eylül ayında da ilişkiniz daha bir ilerleme noktasına gelebilir arkadaşlar. Umarım güzel olur. Umarım mutlu olursunuz.
Peki başka neler mümkün? 2022 terazi, kova ve ikizler için neler vaat ediyor? Başka neler mümkün? 2022 netlik kazanacağınız bir yıl olacak. Özellikle güç ve güven konularında ev, aile, evlilik, bu konularda netlik kazanacaksınız. Ne istediğinizi bileceksiniz. Nasıl hareket etmek istediğinizi bileceksiniz. Hayat amacınızı keşfedeceksiniz. En önemlisi. İçinizdeki gücü keşfettikten sonra başkalarıyla savaşmanın ne kadar anlamsız olduğunu anlayacaksınız. Hayallerinize gideceğiniz, hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir döneme doğru gidiyorsunuz. Nisan ayıyla beraber kendinize güvenerek bunu yapacaksınız. Kendinizi keşfedeceğiniz bir zaman dilimi, hayat amacınızı bulacağınız bir zaman dilimi. Artık gerçekleri daha net göreceksiniz. Kendi hayatınızda, çevrenizle ilgili ve bütün gürültülerden, bütün çıkmazlardan uzaklaşıp tamamen netlik kazanacağınız, hayallerinizi gerçekleştirebileceğinizi gördüğünüz bir yıl olacak. Tekrar ediyorum, ben Nisan ayından itibaren öyle olacağını düşünüyorum. Aile, ortaklıklar, iş konuları, bunlar ön planda duracak gibi geldi. Peki hangi kapılar açılabilir? Hangi kapılar açılabilir? Terazi, kova ve ikizler için 2022'de nasıl kapılar açılacak?
Kendi becerilerinizi keşfedeceğiniz bir kapı açılıyor. Özellikle sosyal medyada, sanal ortamda belki de ilişki kurduğunuz insanlarla daha sık iletişim haline geçeceksiniz. Liderlik vasıflarınızı göreceksiniz. O bütün yanılgılarınızdan uzaklaşacaksınız. Benlik seviyesine ulaşacaksınız. Bu çok önemli. Ne istediğini bilen taraf olmak, kendi benliğini ortaya koymak, ayakları yere sağlam basmak ve kendine yol açmak çok önemli ve siz bunu başaracaksınız arkadaşlar. Yine bir benliğin ruhu, masumiyet. Kaybettiğiniz ne varsa kazanacaksınız. Sadece sistemin, ilahi düzenin bir şartı var. Bencil olma. Eğer kaybettiklerini geri kazanmak istiyorsan, eğer gerçekten ruhunu yükseltmek, kendi öz benliğine ulaşmak istiyorsan bencil olma. İşte o zaman gerçekten masum olursun, o masumiyeti kazanırsın ve hayatta o başarıya doğru, istediğin başarıya doğru ilerler ve tamamlanırsın diyor kart. Son olarak da şaman ruhuna soralım bakalım. Terazi, kova, ikizler için bizlere ne söyleyebilirsiniz? 2022 için neler mümkün? Nasıl davranılmalı? Hava grubunu tamamıyla başarı bekliyor, cesaret bekliyor ve iyilik bekliyor. Kendi güçlerini keşfedecekleri bir dönem olacak. Şifalanacağınız bir yıl olacak arkadaşlar. 2022 Terazi, Kova, İkizler için şifalanma yılı. Kendi cesaretlerini toplama, başarıya doğru gitme yılları.
Ve bunu yaparken bencillikten uzak, iyilikle, güzellikle, anlayışla nasıl yapabileceklerini öğrendikleri bir yıl olacak. Dilerim çok güzel şeyler yaşarsınız. Dilerim her şeyin en güzeli olur. Gerçekten de o öz benliğe ulaşmak çok güzel bir durum. Ben bunu yaşayacağınızı düşünüyorum, yaşayacağınıza inanıyorum. Kendi değerinizi, kendinizi keşfedeceğiniz muazzam bir yıl olacağına inanıyorum. Lütfen siz de buna inanın, olur mu? Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Siz de kendinizi sevmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.